Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Dark Force'un bir bölümüne daha hoş geldiniz. Metin iki P V P oynuyorum. P V P'nin adı İstanbul'u Metin iki. Ya işte, işte güzel bir P V P. Değil mi Eren?
Evet, çok güzel bir P V P'dir.
Hatta bak, admini de burada, Abdullah.
Yani Facebook'tan sayfasını beğenirseniz seviniriz. İstanbul ve M T iki serverımıza bekleriz.
Evet, güzel bir P V P. Hadi bakalım anlatıyor. Çekiyorum şu an arkadaş. Kuru fasulye. Yok kanka, biz onunla şey Skype'e girmedik. Evet, P V P güzel P V P. Bir levelden başlıyorsunuz ama çok kolay çekiliyor.
Aynen. Sayfada bir kişiyi beğendirtirseniz sayfayı iki buçuk M veriyor size.
Evet, hatta ben ona <laughs> Ot
Bu cumaya kadar yedi buçuk M veriyordu ama bu cumadan sonra artık iki buçuk M vermeye başlayacak.
Evet. The King de coştu. Arkadaş anlat dedik. Ya evet, güzel aslında P V P. Evet, sen de Eren, sen anlat biraz. Ben daha oyuna yeni başladım.
Arkadaşlar, e, Nesne Market'te artı basmalık itemler bulunuyor.
Hemen gösterelim.
S-Point'ta e, çevirmeler oluyor. Mesela işte çeliği çeviriyorsun, dönüştürüyorsun. Nesne Market'te Efsun nesnesi yüz K, arttırma kağıdı yüz K.
Karaciğer mi lan bu?
Onlar var işte. E, beyaz inci falan, sihirli mata, metal, artı basmalık itemler. Optium Shop'ta ise e, Nesne Market'te bulunan eşyalar var. E, otomatik H P basan, S P basan, duygu maskesi, cesaret pelerini, kutsama kağıdı gibi eşyalar, Levye'nin yüzü.
Hem bunu alalım. Evet, Levi'nin yüzüyle her yere uçabiliyoruz.
Lanet olsun, bilgisayar kapanacak.
Kapansın hadi bakalım. Seni mi kıracağız?
E, Honghee'de de artı basmalık kitap falan var, artı basma.
Bakın burada.
Seonhee'de mağara falan yok.
Bak amca, elini öpeyim, gel. Gel. Canım benim, gel.
Öyle.
İşte bakın burada da yok. Skill'lerimi ben sıfırlamak istemiyorum. Katakomb ne lan? Neyse şimdi siz kalın. Evet, Eren Eren'in de anlattığı gibi P V P güzel bir P V P. İşte adminimiz bu. Abdullah. Adam King ya. Bohçasıyla geziniyor, anlayamadım. Al işte. Eren de gitti gördüğünüz gibi, artık biz tek başımayız.
Da lütfen sesin kısılsın. Evet ben biraz kasmaya gideyim bari. Yani biraz takılalım. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Hemen. Ya Levi'nin yüzüyle mi gitsem ne yapsam bilemedim ki. Neyse ben bir Efsun deneyeceğim. Efsun. Efsun al. Tamam. Hı. Oldu. Evet oldu. Ya ama lütfen sen de yani bir tıt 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 tıt. Hemen bir kuru fasulyeye bakayım. Kuru fasulye yaşıyorsun değil mi kanki? Yaşamıyor. Ve evet, evet kaybettik onu da. Abdullah. Merhaba. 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 Bir bekle merhaba. Bir bek bir dur bir dur bir dur Abdullah bir dur. Adama bak ya. Merhaba. Merhaba. Ya kaç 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 admin kesin. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç hemen. Evet. Güzel bir V P. Hadi biraz bir kasalım değil mi? Ay yaşlı teyzeye bak. Evlenmek istiyorum. Ha iki yüz insan. Hiç kimse evlenmiyor. Senin falcı olduğunu duydum. Hadi lan. Git. Git pis karı, lanet karı. Git, istemiyorum seni. Git. Neyse ben gidiyorum. Vay Sura amca. Neyse biraz ben kasayım ben. Ya, Levi'nin yüzüyle gitmek istiyorum. Nereye ışınlansam? Yılan Vadisi'ne mi nasıl? Yılan Vadisi iyidir. Bakın elin, Eren, İrin, çevrim, İrin. What the fuck? Kaç level lan bunlar? Elinizi ayağınız rahat dursun bakın. on yedi level biraz zor olmadı ya. Ya Eren ne yapıyorsun ya? Ya Eren ya.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Tam böyle çekimin ortasına böyle geliyorsun. Batırıyorsun. Kokuyor sonra.
Ne yapayım ya?
Git şu bilgisayarını <laughs> değiştir. Ya da adam gibi bir soğutucu al. Bak ses bile çıkmıyor. Aha stadyum gelişti. Lanet olsun stadyum gelişti. Çok güzel. Vay üç tane. Ne basayım, S P basayım, hiçbir şey kalmadı. Bir dakika lan. Ha ha. Saldırı hasarı ne zaman yetmiş? Lanetli siyah ayı kaç level? Denesem mi lan? Yok.
Ne?
Lanetli siyah ayı. Ya havada karada kesiyorum ben bunları. İnin alttan in. Lan gelin lan.
Açılın, ben doktor oldum. Kaplanları indirmek biraz zor ama evet güzel. Gel bakayım kaplan teyze. Bak bir daha bana saldırdığınızı görem. Hop o da gitti.